Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, İslam İşbirliği Teşkilatı ve Arap Ligi Olağanüstü Zirvesi'ne katılmak üzere gittiği Katar'dan yurda döndü. Dönüş yolunda kritik açıklamaları oldu. Birleşmiş Milletler'de alınan İsrail-Filistin meselesinde iki devletli çözüm kararını yorumlayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, son dönemde Birleşmiş Milletler oylamalarında çıkan sonuçlar İsrail'in giderek yalnızlaştığını göstermektedir. Türkiye'nin her fırsatta savunduğu iki devletli çözüm tezi küresel çoğunluğun ortak iradesi haline geldi, dedi. İsrail'in vaat edilmiş toprakları anlayışına da tepki gösterdi Cumhurbaşkanı Erdoğan. Vaat edilmiş topraklar kavramıyla oluşturulan senaryolar hukuken geçersiz ve meşrutiyetten yoksundur diyen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Netanyahu Hitler'le ideolojik açıdan adeta akrabadır. Böyle bir özelliği var. Nasıl Hitler kaydettiği ilerlemenin etkisiyle kendini bekleyen hizmeti göremediyse Netanyahu da aynı nihai akibeti yaşayacaktır şeklinde konuştu. Türkiye'nin her koşulda Filistin davasının bayraktarı olmayı sürdüreceğinin altını çizen Cumhurbaşkanı Erdoğan, Filistin batılı ülkelerce devlet olarak tanınması İsrail'i daha fazla köşeye sıkıştıracaktır ifadesini kullandı.